Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine bir videoyla daha karşınızdayım. Yasak aşklar ve üçlü ilişkilerle alakalı hemen bir video çekmek istedim sizlere. Çok yoğun olduğum için bugüne kaldı arkadaşlar yasak aşklar. Evet, öncelikle e, abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Enerjiye dahil olmak için bu enerjiye uyumlanıyorsanız da yedi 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 olarak da mühürleyebilirsiniz. Onun dışında e, videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden emoji satın alabilirsiniz. elli T L ve üzeri emoji satın alan arkadaşlar Instagram'dan tek sorularını cevaplıyorum arkadaşlar. Onun dışında kişisel ve özel bakım istiyorsanız yine Instagram adresinden tarot esintisi olarak bana ulaşabilirsiniz. Ee, doğal taş bilekliklerde indirim var arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Sipariş vermek isterseniz de e, Instagram'dan doğal taş alt tire esintisi olarak bana ulaşabilirsiniz. Evet. Ee, bu <laughs> öncelikle videolarıma ne zaman denk geliyorsanız enerjim size o zaman akmaya başlayacaktır arkadaşlar. Evet, kolektif açılımdır. Söylemeye gerek yok zaten. Lütfen uyumlanıyorsanız alın, uyumlanmıyorsanız almayın arkadaşlar. Bu enerji kendinize çekmeyin derim. Evet. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu açılımı sizlere şifa almasını niyet ediyorum. Niyetiniz niyetim olsun arkadaşlar. Haydi bakalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye dair düşünceleri, duyguları ve olası geleceğe bakacağız. Daha sonra, pardon, bugün yasak aşklardan başlayacağız. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Evet, aklınızdaki kişinin hayatındaki ilk kadın ya da erkek sizseniz bu çiçekli desteği dinleyeceksiniz. Eşi olabilirsiniz, nişanlısı, sözlüsü olabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin yasak aşk yaşadığı kişi eğer sizseniz bu kelebekli desteği dinleyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle hemen destek kartlarımızı alalım. Hemen aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye dair olan kartlarımızı hemen seçelim. Evet, şöyle. Şöyle olası gelecekle alakalı seçelim. Evet. Hemen yasak aşklar tarafı içinde kartlarımızı seçelim.
Bu arada nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Güzel yorumlarınızı okuyorum. Teşekkür ediyorum. Uyumlanmanıza da ayrıca seviniyorum. Her zaman söylediğim gibi. Evet. Destek kartlarımızı atalım. Buraları sardırabilirsiniz. Kartları seçerken izlemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayalım lütfen. Enerji daha çabuk değsin sizlere. Hemen şöyle enerjiler içerisinde de, pardon içinde de şöyle hemen kartlarımızı seçelim. Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? Bakalım aklınızdaki kişi yasak aşk yaşadığı kişiye dair enerjilerinde ne varmış? Sabır ve yedinci çakra. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi sizi oldukça merak ediyor olarak görünüyor. Özellikle bir buçuk haftadır veyahut da bir buçuk aydır e, sizi oldukça merak eden, stoklayan, gözlemlemeye çalışan bir aklınızdaki kişi var. Bunu söyleyeyim. Yani sizin ne yaptığınızı, ne ettiğinizi çok merak ediyor. Belki de işte kimle takıldığınızı, kimle konuştuğunuzu, neler yaptığınızı gibi gibi böyle bir meraklama ve stoklama hali içerisinde olarak görünüyor. Ee, burada Tılsım dörtlüsü ve Aziz geldi. Aziz kartını biliyorsunuz zaten. <clears throat> İşte arkadaşlar Aziz kartıyla beraber geliyor aklınızdaki kişi. Bu arada aklınızdaki kişinin parasal, finansal sıkıntıları olabilir, iş sıkıntıları olabilir. Bunlarla alakalı problem ve sıkıntı yaşıyor olabilir. Ve ayrıca aklınızdaki kişi evli olarak görünüyor burada Aziz kartıyla beraber. Aklınızdaki kişi ailesel yaşantısı, yani eşiyle sıkıntıları olabilir. Aile içerisinde sıkıntıları olabilir. Bu aralar oldukça bir sıkıntı ve stres içerisinde görünüyor. Peki düşüncelerinde size dair ne var? Kupa ası ve kaçış.
Şimdi aslında aklınızdaki kişi sizi seviyor arkadaşlar. Gerçekten seviyor. Hatta o sevgi içinden taşıyor olarak görünüyor ama bunu size yansıtmayan, işte sizden kaçan, belki sizi aramayan, belki işte arasa sorsa da çok fazla sizi sahiplenmeyen ya da bu ilişkiyi sahiplenmeyen ya da o sahiplenmeyi size göstermeyen de bir aklınızdaki kişi var. Aslında sizi kıskanan, sizi çok merak eden, sizi gerçekten seven biri var ama asla bunu göstermek istememek, kapı, e, kamuflaj yapmak isteyen de bir aklınızdaki kişi var. Göstermiyor sevgisini. Burada e, kupa dörtlüsü ve fedakarlık. Aslında aklınızdaki kişi sizin ona karşı gerçekten e, fedakar olduğunuzu biliyor arkadaşlar. Yani ona karşı ne kadar merhametli ve sevgi dolu olduğunuzu biliyor. Ben diyor ne yaparsam yapayım ama o bana karşı hep sevgi dolu, hep e, ilgi dolu olarak görünüyor arkadaşlar. Yani öyle düşünüyor düşüncelerinde. Ama işte aklınızdaki kişi kendi kendini mutsuz eden, e, böyle bilinç altında kendini işte mutsuz eden, sanki böyle hiçbir şeyle mutlu olmayan e, ve onun dışında bu aralar sanki aklınızdaki işte biraz böyle bir depresif bir haller de var. Bir böyle burhanlı bir haller. Muhtemelen bir kısmınız ayrı olabilirsiniz. Kılıç şövalyesi, özlem ve arzulama. Evet, dediğim gibi birçoğunuz ayrı olabilirsiniz. Kartlar yine konuşuyor. Burada kılıç şövalyesiyle beraber geliyor. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi size dair e, böyle hızlı bir çıkış yapmış olabilir. Yani e, ses yükseltmiş olabilir, size tartışmış olabilir veyahut da e, size kızmıştır. Sessizce sizden uzaklaşmıştır. Sizi kıskanmıştır, kızmıştır. Bunu size söylememiştir, belli etmemiştir. Sanki dağ dağa küsmüş de dağın haberi olmamış gibi düşünün. Yani bu e, bir triplere girmiş sanki, böyle bir kendince bir triplere girmiş. Ama içten içe de sizi arzulayan ve özlem duyan da bir aklınızdaki kişi var. Şimdi kart noktasına baktığımız zaman kupa onlusu ve mücadele ve mukavemet geldi. Şimdi arkadaşlar evet aklınızdaki kişi evli. Burada kupa onlusu zaten söylüyor. Evet diyor, ben evliyim. Yani benim bir yuvam var, benim bir sorumluluğum var diyor arkadaşlar. Ee, bu sorumluluğumdan kaynaklı diyor. Evet seninle e, çok fazla bu ilişkiye mücadele edemiyorum. Yani e, seni sahiplenemiyorum, ilişkiyi sahiplenemiyorum. Çünkü benim ailem var. Ailemden kaynaklı, yani belki de eşinden kaynaklı size karşı sevgisi, ilgisini çok fazla gösteremeyen de bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Aşıklar ve yalan. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişi size aşık, onu söyleyeyim. Sizi gerçekten seven, size karşı gerçekten aşık olan ve tutkuyla bağlı olan bir aklınızdaki kişi var. Lakin bunu yalanlayan, göstermeyen, kamuflaj yapan da bir aklınızdaki kişi var. Aslında sizi deli gibi seven, deli gibi özleyen biri var ama sanki baksanız karşınıza derin dondurucu varmış gibi de duruyor olabilir. Belki de bazen bu adamın duyguları var mı yok mu diye ya da bu kadının duyguları var mı yok mu diye de sorguluyor bile olabilirsiniz kendi kendinize. Kamuflaj yapıyor kendini. Kupa prensi ve kendini bulma. Ama sizi kaybetmemek ve sizi de tamamen elden kaçırmamak için de birli bir vadede birçoğunuzun aklınızdaki kişi size karşı küçük de olsa bir adım atacak. Bir gönül alma, bir mesaj olabilir, ufak bir arama olabilir. Yani dedim ya size, sizin ne yaptığınızı çok merak eden, sizi gözlemleyen, sanki sizi hiç takmıyormuş gibi davranan ama inanılmaz derecede takan da bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Burada kupa <clears throat> dokuzlusu geldi ve çevrenin etkisi. Şimdi yasak aşk yaşayan taraf. Burada zaten e, kupa do, şey tılsım dokuzlusu, dokuzlusu beraber geliyor. Yani aklınızdaki kişi olası gelecekte böyle bir korkulara kapılabilir yine. Barışmış olabilirsiniz, görüşmüş olabilirsiniz ama olası süreçte <clears throat> yani bu önümüzdeki döngülerde aklınızdaki kişi e, işte bu ilişkinin duyulmasından, sizin ortaya çıkmanızdan e, kaynaklı bir takım korkular yaşayacak olarak görünüyor. Evet, onun yaşayacağı bu korkular sizde biraz sıkıntı yaratabilir. Yani e, tedirgin olabilirsiniz. Kılıç ası duyguları gizleme. Şimdi muhtemelen aklınızdaki kişi yine aynı taktiği yapacak. Size gelecek, gönlünüzü alacak. İşte mesajla, aramayla vesaire ama daha sonra tekrardan, bu arada aklınızdaki kişinin bağlanma korkusu da var. Aslında bağlanmış size ama e, bağlanma korkusu yaşıyor kendince. Bundan kaynaklı da sanki sizden kaçıyor olarak görünüyor. Bir de dediğim gibi bu ilişkinin duyulması, bu ilişkinin ortaya çıkmasından da çok fazla tedirgin olarak görünüyor. Ee, barışmış görüşmüş olsanız bile arkadaşlar birli bir vade, tekrar birli bir vadede barışma ve birli bir vadede de aklınızdaki kişinin tekrardan da sessizliğe gömülmesini söylüyor bize kartlar. Tekrardan böyle bir ses solu çıkmayabilir. Ee, size karşı yine böyle ilgisiz davranabilir. Haberiniz olsun. Ne oldu bu adama demeyin. Burada şeytan ve beklenti.
Şimdi arkadaşlar dedim ya size, yani aklınızdaki kişi size karşı bağımlılık, e, yani bağımlı, size karşı bağımlı olan bir kişi var. Lakin e, sizin beklentiye girmenizi istemeyen, o yani ondan e, belki de bir gelecek istemeyin diye, belki de ondan bir şey istemeyin diye de e, böyle kendini geriye çeken, o bağlılığını size göstermeyen, hani belki beklentiye girersiniz, ondan daha fazla şey ister ya da beklersiniz diye olası süreçlerde yine böyle aklınızdaki kişi kendini hop böyle bir geri plana çekeceğini bize söylüyor. Peki. Konuşturma kartı yapmayacağım. Sadece Rumi çekeceğim. Bakalım aklınızdaki kişi ve sizin için Rumi ne diyecek? Önce aklınızdaki kişi için mesajımızı alalım. Dinarları nasıl? Hakikat iç varlığımızın altına ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu dayatır. Tılsıması. Yani burada e, Rumi diyor ki aklınızdaki kişiye, sen aslında bu kişiye değer veriyorsun. Bu kişi senin için değerli. Neden göstermiyorsun? Niye buraya sıcakken soğuğu dayatıyorsun? Yani buraya yanarken neden soğuk görünüyorsun? Kendin gibi ol diyor. Peki sizin için ne diyor Rumi? Kılıçların dokuzlusu, bu yolda ruhlar korku ile de denenir. Şimdi arkadaşlar, evet, aklınızdaki kişiyi kaybetme korkusu yaşıyorsunuz. Yasak aşk yaşayan taraf. Belki de onu ay kaybederim işte, onu üzerim, kırarım diye korkudan, belki de onu kaybetme korkusundan kaynaklı ona onun her hatasını veyahut her şeyini görmezlikten de geliyor olabilirsiniz bir kısmınız. Evet, bir kısmınız aslında aklınızdaki kişiye karşı kılıcınızı çekmiş olarak görünüyorsunuz. Aslında soğuk davranıyor olabilirsiniz. Yani aklınızdaki kişi size nasıl davranıyorsa siz de ona o şekilde davranıyor olarak görünüyorsunuz. Evet, bu da zaten aklınızdaki kişiden kaynaklı. Yani aklınızdaki kişi aslında size karşı yanarken o yangınını göstermeyip size tam tersini yansıtan bir aklınızdaki kişi var. Soğuk gibi görünüyor. Halbuki yanıyor. Evet, bakalım aklınızdaki kişi hayatındaki kişiyle ne durumdaymış? Ona karşı enerjileri neymiş? Bakalım. <clears throat> Eli kolu bağlı ve beşinci çakra. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki ben hayatımdaki kişiyle evliyim. Hayatımdaki kişi benim eşim. Ama diyor ben eşime karşı da diyor sus pusum. Eşime karşı da diyor bir şeyleri göstermiyorum, söylemiyorum. Ona karşı da ketumum diyor arkadaşlar. Zaten aklınızdaki kişinin boğaz çakrası tıkalı. Birçoğunuzun aklınızdaki kişinin boğaz çakrası tıkalı. Kendini ifade edememe. Yani e, içinde gelenleri söyleyememe. Tıkanıklık. Bu da zaten yanlış anlaşılmalara sebep oluyordur muhakkak. Kılıç dörtlüsü ve kılıç ikilisi.
Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi kararsız. İkilemlerde. Yani evliliğiyle alakalı da ikilemlerde. Yani eşiyle alakalı e, düşüncelerinde kararsız ve e, mutsuz da bir kişi görüyorum. Aslında burada gitmek isteyen, belki ayrılmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Lakin e, ikilem arasında, ikilem. Yani bir türlü sanki ne ayrılabiliyor, ne gidebiliyor, ne kalabiliyor gibi. Bakalım düşüncelerinde ne varmış? Kule ve ay. Aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye dair düşüncelerine baktığımız zaman bilinçaltında müthiş derecede bir korku, korkular. Bu evliliğin yıkılması ve hayatındaki kişi, kişiden belki de hayatındaki kişinin onu bırakması. Bir takım korkular ama bu korkular gün yüzüne çıkıyor. E, hatta bir kısmınız, ufak bir kısmınızın aklınızdaki kişi boşanacak ve ayrılacak olabilir arkadaşlar. E, bir kısmınızın aklınızdaki kişi de bu korkularla yaşayacak olarak görünüyor. Hatta yüzleşecek de olabilir. Kılıç ası ve etkileşim. Şimdi bir karar vermeye çalışıyor. Dedim ya size. Sanki bir kalmak istiyor, bir gitmek istiyor. Bir kısmınızın aklınızdaki kişi e, yani eşini seviyor arkadaşlar. Hatta e, ikili bir vadede romantik e, hani sürprizler yapabilir, romantik dakikalar yaşanabilir, tutkusal bazı yakınlaşmalar olabilir. E, lakin bir kısmınızın aklınızdaki kişi de burada aslında eşine karşı sıcak olmak, onu, ona hani belki de değerli olduğunu hissettirmek istiyor olarak görüyor ama yok, yapamıyor. Belki de eline yüzüne bulaştırıyor. Mahkeme ve üzüntü. Allah Allah. Yalnız bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Şu an aldığım yüksek enerji ve söylenenler de bu yönde bana. Şunu söyleyeyim. Yani gerçekten bir kısmınızın aklınızdaki kişinin eğer boşanma e, gibi mahkemesi varsa boşanacak ya da kendi özel kişisel davası varsa sonuçlanacak ama bundan dolayı da sanki e, bir üzüntü, bir keder içerisinde olarak görünüyor. Yani bir düşünce hali içerisinde sanki ne yaptığını, ne ettiğini bilemeyen bir çocuk gibi böyle kıvranıyor olarak görünüyor. Şimdi kalp noktasına baktığımız zaman değnek prensi ve güneş.
Şimdi e, bir kısmınızın aklınızdaki kişi dedim ya, eşine karşı jestler yapacak, ona karşı adımlar atılacak. E, bir kısmınızın aklınızdaki kişi evet boşanacak ama bir kısmınızın aklınızdaki kişi de şu an ayrı olabilir eşiyle ya da kırgın, dargın olabilir. Belli bir vadede eğer böyle bir dargınlık yaşanıyorsa çocukla alakalı tekrar bir barışma, tekrardan bir yan yana gelme gibi bir olay olacak arkadaşlar. Bu arada yani bir kısmınızın aklınızdaki kişinin eşi hamile olabilir ya da bebek bekliyor olabilirler. Burada İmparator ve Gökkuşağı. Evet, dediğim gibi bir kısmınız aklınızdaki kişi baba olabilir arkadaşlar. Hani babadır, belki çocuğu vardır ama e, tekrardan bir bebek olayı gündeme gelebilir veyahut da eşi dediğim gibi hamile olabilir. Tılsım dokuzlusu ve düğüm. Şimdi burada tılsım dokuzlusu arkadaşlar yasak aşk yaşadığı e, kişiyi de e, vurgular. E, burada aslında e, kalp noktasına baktığımız zaman yasak aşk yaşadığı kişiyi de düşündüğünü görüyoruz. Ama onunla alakalı sanki bir düğüm olmuş içinde. Bir türlü sanki onu atamıyor. Ee, belki de bu durumu aslında kalpten çözmek istiyor. Belki bitirmek, belki noktalamak ama yapamıyor, çözemiyor. Bir türlü çözemiyor olarak görünüyor. Yani bu karmaşadan, bu düşünceden bir türlü kendini koparamıyor olarak görünüyor, görüyoruz arkadaşlar. Yani yasak aşk yaşadığı kişiye dair bağlanmış. Nasıl çözüleceğini, nasıl kopacağını o da bilmiyor. Kılıç şövalyesi ve yelkenli. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişi olası süreçlerde evet evliliğiyle alakalı tekrar barışma, görüşme evet yaşanacak dedik. Lakin yine önümüzdeki süreçlerde, birli vadelerde, bu arada birli bir vade çok dolanıyor. Dikkat ettiyseniz. Belli bir vadede arkadaşlar aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye karşı böyle yine bir yükselebilir, bir sivrilebilir, bir kalp kırabilir, üzebilir. Ee, bir yani hayatındaki kişinin bir takım kıskançlıkları, baskılarından kaynaklı önümüzdeki süreçte yine böyle bir e, bir patlamalar, bir e, tartışmalar gündeme gelecek olarak görünüyor. Değnek onlusu ve balık. Hep ikilem, hep ikilem, hep ikilem arasında ve artık e, sorumluluklardan ezilmiş, sorumluluklardan dolayı sıkılmış ve bir ikincisi de arkadaşlar sanki aklınızdaki kişi bu evlilikte de bu beraberlikten pişman olarak görünüyor. Hatta bu önümüzdeki süreçlerde de bunu hissettirecek olarak görünüyor hayatındaki kişiye. Hayatındaki kişi bunu hissedebilir. Ee, evet, müthiş derecede bir ikileme içerisinde.
Ama karar veremiyor olarak görünüyor. Bunun yanı sıra da aklınızdaki kişinin e, beklediği bir para e, varsa da e, bu para ikili bir vadelerde eline gelebilir ve rahatlayabilir aklınızdaki kişi. dört e, değnek dörtlüsü ve çaba. Çapa. Evet ya, dediğim gibi. Yani gerçekten aklınızdaki kişi evli arkadaşlar. Hatta birçoğunuzun aklınızdaki kişi evli. Ee, evet bir kısmı e, evliliği noktala, noktalayacak olarak görünüyor. Ayrılıklar var, üzüntüler, kederler var. Bir kopuşlar var yani. Sonuçta kolay değil. Düzen bozuluyor arkadaşlar. Ee, onun dışında olası süreçlere baktığımız zaman e, bir kısmımızın evliliği e, devam edecek. Hani ayrılma gibi, boşanma gibi bir şey yok arkadaşlar. Normal devam edecek olarak görünüyor. Peki Rumi ne demek istermiş aklınızdaki kişiye? Dinarların süvarisi, ey kalbim senin için müjde var. Evet dedim ya, aklınızdaki kişi para bekliyor arkadaş ya da işle alakalı gelişmeler varsa evet belirli vadede bu sonuçlanacak. Onun dışında e, eğer ki diyor hani hayatındaki kişiye gerçekten değer veriyorsan, madem ki onunla berabersen hani adım atıyorsan artık küçük adım değil de sağlam adımlar at diyor Rumi. Hani bu tarafa hep küçük adımlar. İşte belki onun gönlünü almak, barışmak için yaklaşıyor, sokuluyor. Ondan sonra tekrar kalp kırıyor, tekrar üzüyor ve tekrardan bir tartışma ortamı çıkıyor olarak görünüyor. Artık diyor hani adım atıyorsan sağlam adım at bu tarafa. İkili oynama artık, şu ikilemlerden de bir vazgeç diyor. Evet, hayatta kişi içinde diyormuş, kadehleri nasıl aşk şarabıyla sarhoş oldu. Muhtemelen aklınızdaki kişinin hayatında kişi, aklınızdaki kişiyi gerçekten seviyor arkadaşlar. Yani e, ona karşı bir bağlılığı, bir sevgisi var ama e, var ama aklınızdaki kişi bence hayatındaki kişinin değerini bilmiyor. Yani <clears throat> bence e, aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiyseniz eğer şu an beni dinleyen taraf, yani eşi olabilirsiniz dediğim gibi. E, çok fazla sevginizi akıtmayın. Çok fazla sevginizi, ilginizi çok fazla göstermeyin derim. E, tabii ki bu sizin e, nasıl davranmanız gerektiğiyle de alakalı arkadaşlar. Yani çok fazla ilgili davranmayın derim. Evet, açılım bu kadardı arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Ee, bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.